Bu ülkede hükümet değiştiği zaman hayatınızın mükemmel bir hale geleceğine, ülkenin süper bir yer olacağına inanmak bir orospunun kendini pazarlayacak pezevenk bulamadığı zaman orospu bırakacağına inanmaya benzer. Bu halk bugün kendini bu partiye siktir, yarın gider diğer partiye siktir. Siz bu halkın ne kadar ciddi zihinsel problemleri olduğunun bilincinde değilsiniz. Eğer hükümetle gerçekten hayatlarınızın başka yerlere değişeceğini düşünüyorsanız geçmiş olsun. Siz zaten ölü doğumsunuz. Bakın, kurtarıcı diye bir şey yok. Siz bir bireysiniz. Dünya üzerinde bütün devletlerin varoluş amacı... Ben bu cümlenin devamını getirirsem çok ağır davalar yiyeceğim, o yüzden vazgeçtim. Kurtarıcı sizsiniz. Sizden başka, sizin bireysel çabanızdan başka hiç kimse sizin hayatınızı daha iyi bir noktaya getiremez. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor. Ömrünüz boyunca gelip de birilerinin hayatınıza dokunup size daha iyi bir yaşamı verebileceğine düşünerek yaşarsanız toprağa girdiğinizde bir ömürlük pişmanlıkla girersiniz. Bakın, bu memleketin en namuslu, en karakterli, en şerefli siyasetçisi dedikleri Mansur Yavaş bile soruyorlar efendim 70-80 milyon lira konserlere ödenmiş, ne düşünüyorsunuz? Ya diyor, bu durumdan haberim yok, bir soruşturmam lazım. Kendi ağzından bu cümleyi kuruyor. En namuslu siyasetçinin kendi belediyesinin kasasından çıkan 70 milyon civarı bir paradan haberi yok. Bu mantıklı mı? Mantıklı mı? Son 7-8 ayda Sıla'ya ödenen toplam para 16 artı 3 milyon. 22-23 milyon lira civarı bir para ödenmiş 7-8 ayda Sıla konserine. Lan bu kadar aç açıkta insan, bu kadar yardıma muhtaç insan bitti, bu kadar ihtiyacı olan hizmet tamamlandı da bir tane ne dediği belli olmayan sanatçıya mı kaldı bu kadar para? Yani şimdi burada bana gelip de işte sizin adamınız onu çalmış, seninki bunu. Ulan ben kimin neyi çaldığını hesap ederken bu taraftakinin çaldığına göre diğerinin ne kadar çalabileceğine karar vermiyorum. Benim gözümde bu da çalmış, bu da çalmış. Bu okumuş, kendini elit zanneden, bu böyle üst tabaka tavırlarına giren bu CHP'li kesim var ya, şimdi yorumlara yine gelecekler biliyorum. Size üzüleceğiniz bir şey söyleyeceğim. AKP'liler en azından ne kadar cahil ve bilgisiz olduğunun farkında ama cahil özgüveni var. Sizinki çok daha acınası bir durum. Sizde okumuşun cahil özgüveni var. Siz okumuş cahilsiniz. Kusura bakmayın. Siz her şeyi bildiğini zanneden, Türkiye'deki herkesten kendini daha zeki olduğuna inandıran ama aslında hiçbir şey olmayan koyun tayfanın düşünen halisiniz. Siz düşünen koyunlarsınız, kusura bakmayın. O yüzden gençler, hükümet değişince hiçbir sikim değişmeyecek. Siz kendinizi kurtarmaya bakın. Başka çare yok.